Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte dereceli maçta Cypher karakterini oynayacağız. Abi Plat üçüz ya. Gerçekten şaka gibi Plat üçüz. Bak şuradan bir geleni vuracağım hemen.
Tek göstereyim kanka. Saniye.
Ha.
Oyun abi beyler gelsenize beşteyin direkt.
A kanka A A A evet.
Ya o bana nasıl geldi be gülüm?
Heal atsana, Sage heal atsana.
Tecil at.
Bana at kanka.
Heal yok, heal yok, heal yok. Geldi tamam.
Oğlum bana çevirdi amına koyayım.
Babacığım onlar kim buraya geliyorlar?
Babacığım.
Ben geri silah.
B bir var. Hepsi bura, hepsi bura koşacak. Hepsi, hepsi, hepsi. Silahım yok. Almadı silahımı falan. Sağ taraf biri sarıda last. Last solda. Burada. Nice oğlum.
Ha, üstü kanka. Sol üst.
Tamam altı açılacağım ben.
Açıl. Açıl.
Üst geliyor.
A A B yok. Helal oğlum size.
Ya oğlum Odin plays yapacaktım ya.
Drone yap.
Başlayacağım ben böyle işe.
Üste var, üstte var. Hala üstte. İki üst, sola da burada. Üç de burada, üç de burada.
yetmiş dört.
Üçü de orada, üçü de orada.
Beni işaretledi kanka.
Birim yetmiş dört.
Buraya bakıyorum, haberiniz olsun. Biri şu yukarıya baksın.
Dönüyor, dönüyor.
Mid var.
Ben side'a girdim. Side'da kuramazlar ya. Tekrar rahat.
B koşuyorlar beyler.
Değil mi?
Evet.
Orb aldı aynen.
Evet oyun ben.
Sağda girdi.
Sova yüz beş, sarıda yüz beş. Öldü.
Aa, yetmiş dört yetmiş dört as yetmiş dört.
Girmedi hala sarıda.
Sarı dikkat. Sarı dikkat. Helal olsun oğlum.
Cypher plays diyorum sana. <laughs> Var bir tane.
Saldım. A'ya A'ya saldım.
Dinklim kanka, kaçtım kaçtım.
Canlar.
Can, Seccan.
Bir tane smoke içi var mid.
Seccan. Seccan lazım bana.
Ee,
Ananı sikeyim.
yeşil var beyler. Jet silahımı alacak benim, vandalımı alacak.
Almış silahlı jet. Site'da.
Evet silah.
Yellow geçti.
Mitte.
Var orada, sarıda sarıda.
Sarıda jet var, iyi vuruyor, acımıyor.
Trebim var kanka. Bakmayın.
Mit, mitte var.
Oğlum benim silahım yok ama.
Mitte var değil mi? Mitte bakıyorum A tarafına doğru.
Bilmiyorum.
Mid ölmüştü iki kişi. Şu an gelebilir.
Sarı soldan bakıyor Jet.
Mid duvar atmış kanka.
Kurunca kanka.
Bakma bakma.
Kurunca oynayalım.
Bakma bir de. Duvar atmış bir de.
Nereye? Ben gidiyorum direkt oraya.
Öne gelecekler galiba sol senin.
Sarıda hala.
Yusuf ne yapıyorsun?
<laughs>
Evet, Cypher kendisinde sert küfür istiyor.
Ok attı.
Yusuf onu kırabilsem var ya.
Kıramıyorum.
Tank B yok şu an.
Oh. Oh shit man motherfucker.
Bir tane sova var şu an, girmediler saydan bana.
Drone'luyorum bekle.
Oyun B olabilir. Mid olabilir.
Var üst var.
Sal mıydı bana, tamam.
üç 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 A var. üç A var.
Bomba düştü midde.
Tamam de, diğer üç A'da.
A'yı bıraksana bana.
Bombaya gelin.
Helal oğlum, vur oğlum, vur oğlum da.
yetmiş dört vurdum.
Ben bakıyorum kanka şu an bak. Hiç gerek yok.
Last A'da.
Oh god motherfucker man.
Tamam motherfucker.
Bak Yusuf senin için olmasa.
O üstteydin sonra aşağımış olabilir ama.
Bana yapa yapa vuracağım ben.
Oğlum sayda sızmış çocuk ya. İpte ipte.
Gel gel.
Sesi şey yapar çıkar. Beraber. A P düşürme.
Oğlum buradan gelir de şey yapıyorum da Yusuf.
Gelsin.
İçin girebilir.
Kapalı bak. Nice oğlum.
Helal mesela.
Üste mi Baki?
Üste üste. Ananı sikim, ne yapıyorsun orada?
O da mı orada? E kardeşim helal size.
Thank you.
Aa geliyorum.
Helal oğlum o.
Yusuf hayatımın filini atmış olabilirim çocuğa.
Geldi işaretledim.
Abi vurdum, çocuk çıkmış oraya.
yüz yirmi zor.
Geliyorum emmi.
Ha, o bıçak ne?
C T dikkat et, C T dikkat et.
Kurmadı değil mi?
Hayır. Biri solda galiba.
Ha sen nasıl bir oyuncusun ya? <laughs> Ben deli olurdum vallahi.
Aa.
A P'si var. Sana bakıyor büyük ihtimal.
Kurma bekle, kurmasını bekle.
Suzdum ben.
Helal helal.
Helal oğlum.
A P, A P alsana. Abi şuna bir küfür etsene bir. O bir oyuncu.
<laughs> Ag agresif yapma bence böyle kanka.
Tamam.
B lan bunlar, B B B.
A, B var, B var. B'de jet var. Q bastı.
Mid öldü.
Drone'luyorum B.
B üstte adam.
Bak bak drone'u vuramıyor amına. <laughs>
Oo mid abi arkası bekliyormuş çocuk hala.
Mid'e revive atar. Mid'e revive atar o. Mid'e revive atar.
Aynen aynen midir bendir vardır.
Tamam açılalım gel gel. Dur.
Kaldırsana beni. Seç beni kaldır. Mid'de öldü. Vur, mid'de vurdum beni. A P mi al?
Bak ulti açtı sanki deli alacak
Bu ne kardeşim?
Ya.
ya.
Maymun ya ha havalı değil. Aşağı yakın aşağı.
Tabii.
yüz yirmi vurdum. Birim son yüz yirmi.
Sokuyorum drone'u.
Yakın var. Revive atsana bana. Jet revive mi?
Ne jeti oğlum?
Neyse boş ver. Kanka öldürecekler ki beni.
yüz on dört yüz on dört hile alamaz.
Mid'de bir var.
Artık yok Yusuf.
Helal lan sana.
Bana bırakın, bana bırakın, bana bırakın. Namus meselesi, bana bırak. Böyle iki oluyor.
Helal oğlum.
Oğlum
Zıpladı üstte B'de.
B kanka bunu niye bize çıkmıyorlar?
B var.
Ya sarı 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 sarıda bile.
Smoke.
biliyorum biliyorum.
Ya Baki senin taradığın yerden beni taradı ya.
Ah be yüz on.
Reyna kanka B'den agresif yapmaya gerek yok. B bende ya. B yok şu an. Bir tane daha mid olabilir. Dikkat et seç.
Brim var ya bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Ha yokmuş yokmuş.
Orada.
seksen oldu.
Bu yarının son.
Ha,
Al.
oha ya. Var hala. İki daha var orada.
Mid bekliyor halen daha Sage.
Abicim abicim siz nasıl öldürdünüz?
İki tane var sadece B.
Please ama. Kanka B yardıma gidin kanka.
B A oynuyor.
altmış beş birim sona.
Ben de ben de vuramadım ya o çocuğu öyle.
Oğlum sen salsaydın keşke ya.
Ama bir oğlum ikincisinden piklemedi, sinirlendim ben pikledim.
Ne yapıyorsun amına?
Bak adam adam taradı ya orada.
Salak ya.
Smoke attı, agresif açılabilir.
Tweet attım.
Sağda. Sağdaki öldü.
Yap lazım bunu abi.
Low H P, low H P.
City'de silahım yok. Şerifi var adamın City'de. Kur Sage kur. İki City, iki City, ikisi de City.
Ama ikisi de oradaymış.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Nice oğlum.
Yok. Sol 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 sol.
Sol sol. İki arka, iki arka, iki arka, iki arka.
Salın da ben vurayım ekoları.
Arka iki Bakili. Seyirci raşlama, raşlama arkaya Bakili.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum rushlamadım ki. İki arka.
Tünel oğlum.
Ben de sağ.
Bakinin anasını sikeyim ben.
Yusuf bıraksana ace atacaktım hangisini alıp.
<laughs>
Oğlum bana yüz elli.
Atardım yani.
Var sprey bastı. Sarı bir.
Arka seksen. Vur, vur şunu, cacı var.
Bir düşman kaldı.
O kadar.
Uy, elinize sağlık beyler. Evet arkadaşlar, Odin oynadım. Ee, Odin'le dokuz kill aldık. İyi bence. Yine iyi yani.
Baki abisi taşıdı.
Adamlar Baki boş yapma, ağzını yüzünü kırma. Baki abisi taşıdı dedi ya, ben de şimdi bir maç açayım da kim kimi taşımış onu gösterelim hemen. otuz dört puan geldi. İyi güne güzel. Hemen şu oyuna bakalım kardeşim. beş vurmuş kardeşimiz. beş. Sadece beş. Ben bir de üstüme koşmadılar yani. Koşsalar on beş kere ölmüş. Ben bakayım, ben dört kere ölmüşüm sadece. Yani üstüme koşsaydılar alırdım zaten. Biliyorsunuz, gördün.
Yusuf dört kere ölmüşsün salak.
Evet dört kere öldüm. Üstü bana gelmediler ki oğlum. B'ye gelmediler. Vallahi gelmediler. Sürekli düşürdünüz A'da. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ne fark yani o.
Eğer video... Oğlum on beş kere ölmüşsün. Benim adamlar on beş kere önüme çıksa var ya, yok etmiştim.
Ben altı kere öldüm Yusuf, ben altı kere öldüm, ne on beşi?
Salak. S C baktığımda S C.
Ha o Sage oyunu evet. Ondan, ondan, onunla biraz sıkıntı olduk.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Eğer canlı yayınlarda beni izlemek istiyorsanız aşağıda Twitch adresimiz var. Lütfen takip edin. Seviyorsunuz. Bay bay.